Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız değnek altılısı. Şöyle söyleyeyim, oyunun kurallarını tekrar biz koyuyoruz ve e, hayatımızdaki her şeyi tekrar biz yönetmeye başlayacağız. E, kendimizi ödüllendireceğimiz bir hafta olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tek biz atın üzerindeyiz, bir tek bizim değneğimizde ve bir tek bizim başımızda çelenk var. Bu yüzden kendimizi ödüllendirirken elimizi korkak alıştırmayalım. Sadece şunu söyleyebilirim, daha önce girdiğiniz tartışmalardan haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz. Bunun dışında aşk hayatınız olsun, iş hayatınız olsun, para olsun, sağlık olsun, ne varsa her şey düzelmeye başlayacak ve önünüze gelen tüm engelleri ya da önünüzdeki tüm engelleri aşmaya başlayacaksınız, atlamaya başlayacaksınız. Üzerinizdeki kötü negatif enerjiyi kırıp zafere ve başarıya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, önümüzdeki engelleri bu be-, bindiğiniz beyaz at misali aşıp geçeceksiniz. Aşk hayatınızda da her şey istediğiniz gibi olacak. Hanenizde, evliliğinizde sorunlar varsa bunlar da düzelmeye başlıyor. Dediğim gibi oyunun kurallarını tekrar biz koyup biz yönetmeye başlayacağız ve kazanan da biz oluyoruz. <sighs> Şeytan kartı. Şeytan kartı yasak aşkı temsil ediyor. Gördüğünüz gibi şeytan ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var burada. Zincirlerle bağlanmış durumda ama bu zincirler öyle sıkı sıkıya bağlanmış zincirler değil. İsterseniz kurtulabilirsiniz ama siz kurtulmamayı tercih ediyorsunuz. Yani bile bile lades diyorsunuz. Buna çok dikkat edin derim. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olun. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Çok iyi gözlemci olun ya da ilişkiniz kısır döngüye doğru gidiyor arkadaşlar. Hatta şunu söyleyeyim, e, durmadan ayrılıp barışıyorsanız ayrılıp barışıyorsanız bitirmeniz gereken bir ilişki olduğunu söylüyor şeytan kartı. Bu zincirleri sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Sizi olumsuz etkileyen her olay olarak düşünün ve bir an önce bu olumsuzluklardan kurtulmanız lazım. İş hayatınızda özellikle yeni bir teklif geldiyse balıklama atlayacaksınız. Şu anki işimi sevmiyorum, huzursuzum, mutsuzum ama aynı şeyleri yeniden yaşamak, yeni e, bir işe başlayıp yeniden yaşamak istemiyorum gibi düşünceleri kafanızdan siliyorsunuz, balıklama atlıyorsunuz arkadaşlar.
Değnek kraliçesi, manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz, eleştiri ve beğenilmemeye açık değilsiniz ki bu yönünüzü törpülemeniz lazım. Kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerekiyor. İmkansızı başaracak güce sahipsiniz. Yeter ki kendinize güvenin ve enerjinizi de hayattan zevk alacağınız olaylara yansıtın. Bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Küçük ama tehlikeli düşmanlarınız var. Bu yüzden çok dikkatli olun atacağınız adımlara, yoksa uçurumdan aşağı düşebiliriz arkadaşlar. Ama emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bu engelleri de tek tek aşacaksınız. Yeter ki oyunun kurallarını güzel koyun. Partneriniz siz, siz ya da partneriniz hiç fark etmez. Aranızda üçüncü şahısların etkisi çok büyük. Kara kediler çok büyük. Bu yüzden çok dikkatli olun derim. Aşk hayatınızda partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Duygusal hayatınızdaki e, her sorunu çözüyormuş gibi görünseniz de ya da çözülmüş gibi görünse de dalgalar çok yüksek ve tahtımız bir sallanıyor arkadaşlar. Batmasa da sallanıyor ama hem önümüzde hem de bir sonraki adımımız denizin dibi. Eğer denizin dibini boylamak istemiyorsanız duygusal hayatınızda adımlarınıza ciddi anlamda çok dikkat etmeli ve yasak aşk durumundan, zincirlerinizden bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Aşağı düşmenizde ağırlık yapmasın size. Bunun dışında bir elimizde kupa, asa ve kısmetimiz boynumuzda. Duygusal hayatımızdaki sorunlarımızı da çözmeye başlayacağız. Aşk hayatımızda ne istiyorsak gerçekleşecek ama dediğim gibi adımlarımız çok önemli. Çok duygusal, çok romantik bir hafta olacak bizim için. Bu iş hayatımızı olumsuz etkileyecek. Şöyle hayal dünyasıyla gerçek dünyayı birbirine karıştıracağız. Bizden istenenleri yapmak yerine kendi isteklerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu da bizi olumsuz etkileyecek. Bu yüzden iş hayatımızda da lütfen çok dikkatli olalım. Toplu hareketlerden kaçalım. Normalde şu şeytan kartı olmasa çok daha farklı konuşurdum ama şeytan kartı çıktığı için ve aranızda kara kediler olduğu için lütfen sallantıda ilişkiniz çok dikkat edin balık burcu arkadaşlarım. Özellikle partnerinizi aldatıyorsanız. Evet, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza.
Kupa Prensi, hayatımızda ciddi anlamda canlanmalar ve kupamızda balığımız yani kısmetimiz ayağımıza kadar gelecek ki Kupa Kralı'nın boynunda da var zaten. Ee, kısmet konusunda, aşk hayatınızda, iş hayatınızda ayağınıza gelen fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hayatınızda çok güzel canlanma olacak ama e, Kupa Prensi bizi şu konuda da uyarıyor. Kendimize yarattığımız bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasında sadece biz yaşıyoruz ve ayaklarımız yere basmıyor. Bu yüzden ayaklarımızın yere sağlam bir şekilde basması ve hayal dünyasından da çıkmamız gerekiyor ki hayal dünyasında kaldıkça gerçek dünyadaki yeteneklerimiz köreliyor ve ilişkilerimize soğuk davranmamız bizi olumsuz etkiliyor. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Duygusal biri olacak arkadaşlar bu. Ama dediğim gibi ve en önemli nokta, kısmetlerimiz ayağımıza kadar gelecek. Ama atacağımız adımlar çok önemli. Birinde uçurum, birinde denizin dibi var. Yani kısmetlerinizi değerlendirmek için olabildiğince gerçekçi ve zincirlerinizden kurtulmuş olmanız gerekiyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım Kraliçesi. Arkadaşlar parada sorun yok, sıkıntı yok. Bolluk ve bereketin içinde olacağımız bir bahçeye gireceğiz ama bu bahçenin meyvesini yiyebilmek için daha girişken, daha olgun davranmamız gerekiyor. Üretkenliğimiz olarak maddi anlamda karşılığını fazlasıyla bulacaktır ama duygusal hayatımızda aynı şeyleri yaşayamayabiliriz. Çünkü kucağımızda tılsım, para elimizde ama boynumuz bükük arkadaşlar. Bunun nedeni oturduğumuz tahta bakarsanız şeytanlar var. Yani şeytanın simgesi var ve bir sonraki kartımızda şeytan. Yani parayla mutluluk olmaz. Evet, sorunlarınızı çözebilirsiniz ama e, aşk hayatınızdaki olaylara çok dikkat edin derim. Özellikle yasak aşk durumunuza. Ay ay. Kupa ikilisi, aklınızdaki kişiyle, eşinizle, partnerinizle çok güzel bir ilişkiniz var. Çok güzel bir manyetik çekiminiz var. Bu evliliğinizi, ilişkinizi korumak için yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kara kediler, yani aslan görünümlü çakallar ilişkinizde çok büyük rol oynuyor. Siz partnerinizle aranız bozuktur. Gidip derdinizi arkadaşınıza anlatıyorsunuz. Arkadaşınız bilerek ya da bilmeyerek sizi yanlış yönlendiriyor olabilir. Bu yüzden ilişkinizi kimseye aktarmayacaksınız. İlişkinizde partnerinizden başkasına güvenmeyeceksiniz. Sorunlarınız varsa da oturup konuşmak için ilk adımları atacaksınız arkadaşlar. Aranızı bozmak isteyen çok insan var. Evliliğinizi bozmak isteyen insanlar var. Bu yüzden çok dikkatli olun derim. derim. İş hayatınızda da size birebir de çalışma e, azminizden dolayı çok güzel fırsatlar verecek. Bu fırsatları da değerlendirirken sadece ve sadece kendinize güveniyorsunuz. Kimseden yardım istemiyorsunuz. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda dost görünen düşmanınız çok. Buna çok dikkat edin lütfen.
Gelelim bir sonraki kartımıza. Kule kartı bir ayrılık kartıdır arkadaşlar. Nedenlerini zaten tek tek söyledim. Eğer ayrılık istemiyorsanız adımlarınıza çok dikkatli atın, denizin dibini boylamam için, boylamamak için. Ama e, boşanma ya da ayrılma gibi işleriniz varsa da bunlar sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Açık ve net söyleyeyim. Bu kuleyi bu iki arkadaş yapıyor. Oluşan hava şartlarından dolayı da ikisi de ayrı yere düşüyor. Ee, ilk etapta sizin için kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceğiniz olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Bu yüzden adım atarken, karar verirken sizin için daha konforlu, daha rahat yolları seçerseniz daha mutlu, daha huzurlu olursunuz. Ee, bir de hangi olayla karşılaşırsanız karşılaşın, olayları olumlu yöne çevirmek için elinizden gelen her şeyi yapın. Arkadaşlar bakın, şunu açık ve net söylüyorum. Ee, oyunun kurallarını siz koyup sizin yöneteceğiniz bir hafta olacak ama yanlış yönetiyorsunuz. Zincirleriniz sizin ayağınıza en büyük bağ oluyor. Para, evet, sorunlarınızı çözeceksiniz, maddi sıkıntılarınızı çözeceksiniz ama aşk hayatınızda hem üçüncü şahısların hem sizin ya da partnerinizin den kaynaklı sorunları düzeltemezseniz eğer sonu ayrılık. Bunu açık ve net söylüyorum. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Ha, açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten.